Maşallah.
Bir de yani hiç olmayacak gibi bir olay yani.
Bunlar da çok mani.
Fırat'ın suyu kesilecek diyor Peygamber Efendimiz. Bakıyorsun kocaman <laughs> nehir, bunun suyu nasıl kesilir diyorsun ya bu.
Nasıl kesilir?
Bir de altından bir dağ çıkmadıkça diyor. Yani çok büyük bir olayı haber veriyor. Böyle de, insanın aklına deprem mi olacak, hani o zamanki baraj yok, bir şey yok hani o dönemde.
Kuruyacağından bahsediyor maşallah.
Akıla da pek bir şey gelmez. Yani kıyas yapıp da hani o yüzyılda Peygamber Efendimizin yaşadığı teknolojide, o medeniyet seviyesinde akıla hani kıyas yapıp çağrıştıracak bir e, ipucu da yok.
Baraj ne fazla bilmiyor.
Koca nehrin suyu nasıl kesilir? Ya hayatta kesilemez diye insan oldu düşünür o dönemde.
Maşallah.
Yani mimari yok değil mi? Baraj veya e, ka, e, şehrin altyapısının inşası gibi durumlar, yani inşaat böyle büyük inşaat şeyleri hiçbir zaman yok. Peygamber Efendimiz o dönemde söylüyor bunu ve bu zamanda ancak teknolojik olarak da insanoğlu bu çağda vakıf olabiliyor değil mi?
Evet.
Böyle büyük barajlar yapabilmeye ve dediği tam da dediği tarihte değil mi? Tam e, yirminci yüzyılda inşallah oluyor.